ELAZIĞ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından tarım arazilerinin etkinleştirilmesi kapsamında çiftçilere %75 hibeli fasulye tohumu dağıtıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından desteklenen Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında İl Müdürlüğü'nde hazırlanan Kuru Fasulye Ekiyorum, Toprağımı Zenginleştiriyorum projesi kapsamında çiftçilere fasulye tohumu dağıtımı İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç'ın katılımıyla gerçekleştirildi. İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, müdürlüğümüzce hazırlanan Kuru Fasulye Ekiyorum, Toprağımı Zenginleştiriyorum projesiyle ilkbahar döneminde ekimi yapılacak kuru fasulye tohumluğuna ilimiz merkez ve ilçelerinde 210 çiftçi müracaat etti. Proje şartlarını taşıyan üreticilerimize kişi başına en az 25 kilogram, en fazla 100 kilogram sertifikalı dermason çeşidi kuru fasulye tohumu dağıtılacaktır. Tohumluk maliyetlerinin %75'i Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından desteklenecek, %25'i ise çiftçilerimiz tarafından karşılanacaktır dedi.